Kabusa gömülün. Gittim mi sandınız?
Ananı avradını, çok korktum lan, dibimdeymiş.
Çok iyisin. Mid'de hala bir.
O ne lan, önlü arkalı yapmışlar.
Ananı sikim, hepsini vurabilirdim. Çok iyisin.
Ya.
A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Helal.
Birini vurdum. Çanta yok.
Dikkat edin içine.
Ağaçta var.
Oğlum daha buradalar lan.
Biri indi. Çanta yolda.
Koru beni, kapıyı kapat.
Son 30 saniye.
Arkaya dikkat et.
Bir düşman kaldı.
Çok iyisin.
Uç mu atıyorsunuz lan?
Ananı sikim ya, burada pusmuş ya.
7-1.
Helal. Ya yer mi yok orada pusu? Dönelim mi? Dönelim mi? Dönelim. Dön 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 dön.
O da orada. Şurada.
Vursana.
Helal lan.
Yaşa gençleştim resmen. Burası. Öldün çık. Ultim hazır.
Dönüyorlar.
Ne görecekler?
Dönün bence, yavaştan buraya dönün. Biz burayı alırız bak.
Bu üç.
Hemen var. Bura bura bura. Ya. Ya. Kanki biraz daha erken gelsen var ya.
Ya atacağım bombaya sokayım. Bu nasıl bomba? Daha geçmiştir ha.
Spike A'da düştü.
Spike versene. Low spike.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taşıyıcımız düştü.
Spike ortada.
Hedef yerde.
Gireriz lan, canları az.
Gençleştim resmen.
Göremeyeceksiniz.